Arkadaşlar merhaba. Smartgo Multimedya YouTube kanalında yeni bir ürün tanıtımıyla beraberiz. Bugünkü tanıtacağımız cihazımız Honda Civic Hatchback Euro modellerin 2013-2017 yılları arası uyumlu olan çerçeve ve 9 inç tablet uygulaması. Cihazımızın genel özelliklerine şöyle bir bakalım. A55 4 çekirdek işlemci kullandığını görüyoruz. 4 GB RAM, 32 GB hafızalı bir ürün. Android 13 son sürüme sahip. 1280'e 720 ekran çözünürlüğü var. Yani QLED ekranımız var arkadaşlar. Cihazımızda radyo menümüz var. Onun yanı sıra Bluetooth'la müzik dinleme ve telefonla görüşme menümüz var. CarPlay ve Android Auto menülerimiz var. Bunlar Bluetooth üzerinden kablosuz bir şekilde çalışıyor cihazımızda. Uygulamalar menüsünün içerisine girdiğimizde Play Store'dan indirme yapabiliyoruz. Google Chrome'da internette gezinebiliyoruz. YouTube'dan video izleyebiliyoruz. Ego navigasyon sayesinde çevrim dışı ücretsiz Türkiye haritasını kullanabiliyoruz. Bunun yanı sıra da yine Google haritalarımız var. Bununla da çevrim içi internete bağlı olarak haritaları da bizi götürüyor. Equalizer'ımız var arkadaşlar. 7 bantlı şöyle ses ayarlarını yapabiliyoruz. Bunun yanı sıra logo ayarlarımızı yapabiliyoruz. Tema seçimlerini buradan gerçekleştirebiliyoruz. Dilerseniz CarPlay, Android Auto bağlayacaksanız eğer onun da ayarlarını buradan girebiliyoruz arkadaşlar. Cihazın ayarlar menüsüne de buradan ulaşabiliyoruz. Torpidonun içerisine USB çekiliyor. Buradan da videolarınızı, müziklerinizi dinleyebiliyorsunuz. Cihazımızla beraber bir adet de geri görüş kamerası gönderiyoruz sizlere. Ayrıntılı fiyat bilgisi için 0533 582 36 89'dan bizlere ulaşabilirsiniz. İyi günler.